Şakir'cim sen benim Fatih Bey'le tanışma hikayemi biliyor musun? Bir git. Şakir! Sen de benim gördüğümü görüyor musun? Fatih Bey!
Ne oldu?
Yok öyle reis, yok öyle. Bir daha oynayacağız.
Yok ya. Sen her kaybettikçe ben böyle bir daha mı oynayacağım ulan? Ulan yenilen pehlivan güreşe doymazmış derler. Ha böyle işte seninki gibi.
Ya.
Dayı.
Seçim yapacağız.
Ne seçimi ya?
Liderlik seçimi.
Liderlik mi? Neymiş o liderlik seçimi?
Ya eniştem tek başına lider olduğunu düşünüyor.
Hala konuşuyor. Sanki liderlik vasfı varmış gibi.
Yahu belki var.
Bir dakika, bir dakika. Ha peki sende liderlik vasfı olduğunu kim söylüyor? Ha? Ha burada bir lider varsa o da benim. Yaşımdan başımdan ötürü bir kere bunu anlayın, tamam mı?
Reis, yalnız bu liderlik işinin yaşla falan alakası yok.
Öyle sen sus. Yenilen pehlivan. Ha ben burada bir lider var diyorsam o da benim dediğim doğrudur. Anladın mı? Ben ne dersem o olur. Haydi bakayım.
Dayı bir şey söyle.
Söyleyeceğim. Ne lan bu seçim?
Hadi Selim.
Ya bırak Allah aşkına, sen ne anlarsın yönetimden? Neyi kaptanı miçoluk yaptın?
Ulan bir kere kaptanım ulan.
Ne oldu
Bunlar niye bağıra çağıra gidiyorlar
Neyin kavgasını yaparsınız gene?
Ya dayı bir şey söyle ya. Haklıyım biliyorsun işte.
Benim
Ne oldu abi? Neyin kavgasını ediyorsunuz?
Ya liderim diye tutturmuş.
İktidar kavgası, iktidar.
Niye ki?
Madem burada yerleşik hayata geçtiğimize göre bir lider seçeceğiz.
Ya yerleşik hayat falan demeyin. Ama Zeynep ne yapalım öyle?
Ay ben de size seçim şarkıları söylerim. Sus kız.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi isteyen herkes aday olabiliyor mu yani?
Aa, benim adayım, hatta başkanım belli. Bu insan binlerce insan yönetmiş biri. Binlerce holding yönetmiş biri. Tabii ki bir ol.
Vallahi mantıklı. Yok yani ikisi aynı şey değil ama.
Yani Birol'cum sen sakın üstüne alınma ama yani aramızda yönetici vasfına sahip çok insan var. Bunu konuşmamız lazım.
Ya burada benim çocuğum var, yöneticilik yapmış. Ben doğurdum ya onu. Yapsa yapsa benim çocuğum yapar. Göster yavrum amcalarına yöneticiliğini.
Allah Allah ya oğlum bir tane adam var ya.
Orhan
Ha anacığım, ha anacığım konuş lütfen. Ha anacığım konuş.
Evet. Evet. Susun bakayım. Tamam. Madem herkes seçim istiyor, o zaman tamam seçim yapılacak.
Tabii ki yapılacak ya. Ya yapılması lazım yani.
Demokrasi gelsin.
Sana bir şey ne olacaksa olsun ben ya. Yeter ya. Ben mi uğraşacağım ya?
Hale geçirir.
Ne zaman yapıyoruz dayı?
Bugün. Bugün yapacağız.
Ha bir de bugün yapacağız yani.
Fatih Bey!
Uy Mustafa geliyor. Ne oldu? Kimi mi gördün? Ne ettin?
Fatih Bey! Fatih Bey.
Ne oldu?
Derhal konuşmamız lazım.
Uy ne oldu Mustafa? Kimi mi gördün? Ne?
Ya bir durun. Ne oldu?
Efendim, ben dün gece Şakir'le beraber nöbetimizi tutuyorduk.
Ya başlatma Şakir'inden, sadede gel.
Derhal efendim, konu şu ki gece gelen dün gece gelmemiş, yemeğini de yememiş.
Ulan bir de ona tabakla yemek gönderdik değil mi?
Yok yememiş, iyi oldu.
Allah Allah.
İsraf. Sırf israf, müsriflik. Gel ye yani değil mi? Yemeğimizi kim çaldı?
Yeter ya.
Adada bir hırsız var.
Belki de hayvandır.
Aa! Belki de Muku çaldı.
Anne saçmalama. Yani teyzem niye çalsın bizim yemeğimizi?
Doğru, o açık açık alır değil mi yavrum?
Uy, belki de iyi saatte olsunlar olabilir. Olamaz mı?
Ulan bu böyle olmaz. Bir şey yapmamız lazım.
Bu hırsız her neyse sadece geceleri geliyor. Onu anladık.
O zaman geceleri kilerde nöbet tutalım.
Olabilir ama başka bir çözüm daha bulmak lazım. Kaba kuvvet yetmeyebilir.
Peşine düşelim efendim. Kıstıralım onu.
Çok riskli. Peki başka ne yapabiliriz?
Aa! Tuzak kuralım.
Ya birden fazla kişilerse?
Ben Ecinli olduklarını düşünüyorum. Bir filmde görmüştüm. Ecinlilerden kurtulmak için onlara yemek veriyorlardı.
Ay ben çok korkarım, yemek falan veremem.
Ulan ha bunları şimdi kendi elimizle mi besleyeceğiz biz böyle?
Neyi besleyeceğiz? O kadar zar zor zaten yemek topluyoruz.
Tabii canım. Bırakalım başımızı gözümüzün sadakası olsun. Canımızdan kıymetli değil ya.
Bence de ya. Bırakalım bir yere, gelsin kendisi alsın.
Bu fikri beğendim. Bir deneyelim reis.
Tamam o zaman la. Ormanın sınırına bir tabak yemek koyalım. Bakalım gelip yerse ha böyle devam ederiz. Yok gelmezse o zaman ne yapacağız? Ona da bir şey düşünürüz.
Allah'ım ya Rabbim, sanki çok tokmuşuz gibi bir de yaratık besliyoruz.
Ya kankacığım Allah Allah ya. Sonuçta canımızı kurtarmak için kurban veriyoruz, öyle düşün yani.
Bari inşallah işe yarar da efendim. Bir dahakilere falan gelmez.
Hayat işte. Bir keresinde de böyle eve köpek alsam mı diye aylarca düşünmüştüm. Şimdi yaratığım var.
Bir dakika ya. Nereden senin yaratığın oluyor? Bir ol, bu hepimizin yaratığı bir kere.
Ha senin ayarların bozuldu galiba. İstersen üstüne zimmet diyelim.
Ya enişte ben adalet için söylüyorum yani, öyle kişisel kişisel konuşulmaz yani, hepimizin yaratığı.
Ya hala ne diyor ya?
Fatih Bey fazla oyalanmayalım da efendim. Ne olur ne olmaz.
Gece gelen bey.
Enişte niye öyle diyorsun bey falan ya? Belki dişidir, kadındır yani, kızar.
Ya sus, ağzına vuracağım şimdi.
Çok sevgili, saygılı gece gelen. Şimdi biz size çam sakızı, çoban armağanı böyle bir şeyler getirdik. Biz düşündük ki yani bunu sürekli böyle getireceğiz, buraya size koyacağız. Bunun karşılığında da şey düşündük. Siz de baraka tarafına gelmezseniz biz de çok memnun oluruz. Yani böyle bir anlaşma yapalım dedik. Yani gül gibi geçinip gideriz işte. Ne diyorsunuz? Tamam. Bu sessizliği anlaşmış olarak sayıyoruz. Hadi afiyetle. Biz boşları toplarız.
Var mı bir eksik gedik?
Yani vallahi her şey burada gibi gözüküyor ama.
Ya hiçbir şey yerinden oynatılmamış gibi duruyor.
Gelmedi galiba.
Her şeyi iyice kontrol ettiniz değil mi?
Hı hı.
Baksana her şey tam gibi görünüyor ha.
Gelmemiş işte.
İyi tamam işte çözüm işe yaramış.
İnşallah.
Yok yok gelmemiş efendim. Gelse görürdük. Kesinlikle gelmemiş.
Uşuklar, uşuklar. Uşaklar. Ya yemeği koyduğumuz yere gittim. Bütün hepsini yemişler bitirmişler da.
Hah arkadaşlar o zaman yaratığı beslediğimiz kesinleşmiştir arkadaşlar.
Ama en azından böyle merhametli ve çözüm odaklı bir yaratık değil mi?
Evet yani sonuçta anlaşma yaptık ve anlaşmamızı kabul etmiş gibi gözüküyor.
Ay, çok acıktım ha.
Vallahi bundan sonra rahat uyuyacağız o zaman.
Ben hepsini yerim.
Ya o kadar sevindim ki yani böyle bir şey olamaz. Peki kilere baktınız mı? Çalınan, ortadan kaybolan bir şey var mı?
Yok biz oradan geldik. Her şey tamam.
Ulan bunda bir iş var ya.
Ölmüştür belki de.
İnşallah.
Reisim.
Ne?
Vallahi balık balık yok ha.
Ne?
Allah Allah ne oluyor ya? Meclis toplanmış yine. Gece gelen gelmemiş. Ne?
Aman iyi olmuş. El kadar rızkımızı elin yaratığıyla paylaşmaktan içime fenalık geldi ya.
Ha, ben de rahatladım.
Yine de benim içime bir kurt düştü. Vallahi benim de.
Aman nalları dikti işte ya, boş verin.
Vallahi ben boş veremiyorum yani bir kıllandım.
Vallahi ben de kıllandım damat. Bunda bir iş var.
Ya siz de her şeyi kötüye yorman arkadaş. Belki de kötü bir şey olmayacak yani.
Ha. Ula bırakın bunları, boş verin de. Sofra hazır, yemek pişti. Haydi gelin yemek yiyelim.
Ya aynen ya. Hadi öleceğim açımdan ya. Kim gelirse gelsin hadi yemeğimizi yiyelim.
Geberip gitmiş ya. Gebermeseydi bir onu düşüneceğim. Acıktım ya ben.
Ha ben de.
Haydi. Kızlar tencereyi alın. Kızlar al o tencereyi al.
Fatih, ne yapsak ya?
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun reis baba?
He damat, aynı şeyi düşüneyim.
Siz ne düşünüyorsunuz ki?
Gece geleni aramayı.
Hayatta olmaz. Yahu bırakın nereye gittiyse gitti. Böyle bir şey mümkün değil. Ben buna asla ve asla izin vermiyorum. Kimse hiçbir yere gitmiyor.
Ama hayat...
Aması maması yok Fatih. Konu kapanmıştır. Ben bir kişiyi daha kaybetmeye göze alamam. Ya sizin yüzünüzden erken doğum yapacağım resmen.
Allah korusun.
Ya bir dakika, herkes nereye gitti acaba? Biz burada bir şey konuşuyorduk ha. Seçimlerle ilgili konuşuyorduk ha. Alo!
Ya Orhan taktın sen de şu seçime ha.
Hala yemek pişmemiş.
Ya bunda da ne burun var ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.